Abi or- orada dur. Yerinde yerinde dur yani. Or sağına bak, şeye bak. Ahmet'i görüyorsun değil mi? Vurabiliyorsun yani.
Evet.
Kerim, Ahmet vurulduğunda yanına gidiyorsun. Ben de şey diyorum, yanına gidiyorum. Sonra Efe abiye dönüyoruz, tarıyoruz. Sonra ben şey diyeceğim, tamam. Onaylıyorsun.
Ayakta mı vuracağım?
Efe abi. Abi ayakta vur. Ya da çömelerek vur. Çö- çömel bir abi.
Yatarak değil miydi ya?
Tamam, aynen öyle.
O şekilde.
Aynen daha güzel oldu.
Aynen o şekilde.
Tamam. Tamam evet güzel. Efe abi öyle çömelerek dur. Ee, Ahmet'i vur dediğim zaman vuruyorsun. Hani sonra bir daha Ahmet'i vur diyeceğim. Vuracaksın, sonra zaten öldüreceğiz. Ben şey, e, Efe abinin öldüğünü gördüğünüz anda diğer Blackwood'lar ve Heavy Gunner yarıyorsunuz abi. Yararak geliyorsunuz, tamam mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vurduktan sonra çömelmem kalsın mı, bırakayım mı C T şeyi, tabu?
Abi vurduktan sonra çömelmen kalsın. Öleceksin büyük ihtimal. Öldüreceğiz seni.
Ha, ayağa kalkmayacağım yani. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Titan'la kafaya mı ateş edeyim, göğsüne mi?
Titan'a göğsüne yere
Full gövde.
Tamam.
düşecek abi ilk başta.
İkisi de gövde.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mıyız?
Tamam.
Abi önce ben bir saniye izin verin.
Ne yapıyorsun?
Tekli tabancanın içinde yere düştüğüm zaman o görüntü hatalı olmasın.
Niye, ne alaka?
Abi görüntü hatası olur.
Niye mermi bitince ne değişiyor ki?
Ama zaten onu göstermeyebilirim yani. Sıkıntı yok.
Ben şimdi saçma salak tarıyorum.
Tamam. Heh.
Ondan sonra tamam.
Evet, saçma sapak yeri falan tarar, özellikle yerden böyle şeyler çıksın. Herkes o hareketi yapsın.
Aynen ama bizim yerimizi tara, bizim olduğumuz yerde.
Tamam.
Hadi tamam mı? Hazır mıyız?
Tamam. Hazırız.
Efe abi vur deyince vuruyorsun ona göre. Tamam üç.
Bekle diyor. Dur dur.
Hadi. Tamam.
Yunus bekle diyor.
Tamam abi hadi.
Berk kendini mermi yazsana.
otuz saniye kaldı. otuz saniye.
Abi otuz.
Ha, sonra mı çekelim?
Tamam anneciğim. Yok yok. Sonra çekmeyeceğiz. Şimdi çekeceğiz de otuz saniye diğer el çekeceğiz. Herkes hazır olsun.
Tamam onu diyoruz işte.
Berk senin mermilerini yaz.
Tamam abi benim mermilerim do tamam yani.
Kıpırdama.
E, Ahmet assault olarak spawn olsana diğer el. Direkt direkt şeyi ver.
Tamam.
Heavy Gunner'a şeyi ver. Abi Blackwood direkt buraya gelsin.
Ya ne yapıyorsunuz?
Direkt buraya gelsin Heavy Gunner. Direkt base'e geliyorsunuz. Abi burası burası bak burası buradan sonraki sahne zaten kolay.
Abi, önüme girdi. Al işte bak. Kendi Berk'e tarıyorum. Sen niye önüme giriyorsun?
Hani bundan sonraki sahne bayağı kolay. Hani burayı çektiğimiz anda ben yere düş...
Oğlum anlatman çok uzun sürüyor ya. Hemen çekelim bence.
Abi ne yapayım? O o o şeyi yakalamalıyız. Gelin hemen. Hemen setup.
Ya sen bir saat masal anlatıyorsun Berk ya.
Geç geç Metin abi şuraya.
Abi bari tarayacaksın direkt çekeceksin ya. Sen
Tamam.
Mermi kime vereceğim ben?
Metin mermi falan
Hemen hemen
Vursana.
olmaz.
geçin.
İki dakikadan ben yaptırırım yani o şey videoyu.
Gel, kimi alacaksın şunu?
Geliyorum.
Öldür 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 öldür.
Vuruyorsun. Vuruyorum. Vur lan.
Öldür öldür öldür. Çabuk sniper'ı seç.
<laughs> İzzet'e baksana. Üç tane P V bitmiş.
Abi inşallah ya. Ahmet cesedi gitmiyor Ahmet'in, şuraya bak. <coughs> Abi vurma ya. Şaka mısın? Öldür beni de.
Lan benim space tuşu niye çalışmıyor? Doğamıyor.
Mermi verin.
Bug'da kaldım.
Ammo.
Hadi abi amma ver.
Bug'da kaldım, bug'da. Ah doğdum.
Tamam hadi. Tamam. Hadi gelin. Gel gel gel. Ahmet gel Ahmet.
Yukarı kim çıkaracak?
Sniper seçtim, assault doğdu. Ben hiçbir şey anlamadım. Vurun bir daha beni.
Abi sni sniper'ı seç.
Seçtim, assault doğdu. Anlamadım ben.
Bir, biri de biri de Efe abi yukarı alsın. Çabuk.
Efe abi yukarı atın.
Heh şimdi oldu.
Efe abi yukarı atın.
Sütün işte gel bebe.
Tamam hadi asotlar.
İyi denemeyin.
Hadi diğer Blackwood'lar.
Geldim geldim hadi. Seri çekelim şurayı.
Yarayacaksınız.
Olmadı bir daha çekeriz.
Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Boş boşuna anlama bir sürü.
Unutmayın, yayılın abi. Hani arka arkaya durmayın.
Oğlum yerde iki tane aynı silahtan var ya.
Biriniz böyle sağdan tarayarak gelsin, biriniz soldan tarayarak gelsin.
Sütün işte gel bebe.
Böyle bir hareket yapın.
Böyle gözüküyor muyum Berk?
Yalnız yerde silah
Tamam güzel güzel.
Muhallebi çocuğu.
var.
Gözüküyorsun abi. Sıkıntı değil, görünmüyor.
Tamam gider o şimdi.
Tamam Efe abi durun. Hazır mıyız?
Hadi başlayalım.
Hazırız.
Hazır mıyız? Tamam konuşuyoruz.
Metin abi yok.
Metin abi yok, tamam.
Ben buradayım burada.
Bırak. Metin abi burada, tamam, sıkıntı yok.
Ha.
Şimdi üç, iki, bir yallah çekiyorum şu an. Efe abi vur şeyi e, Ahmet'e.
Ha kendi kalktı lan.
Ama olmadı dur hakikaten ya.
Ben anlamadım. Ben niye kalktım?
Olmadı olmadı bir daha. Ya, vur Ahmet'i bir daha abi. Met düş şey kalkmasın.
Dur bir dakika bir dakika.
Kafasına vursun ya, devam eder.
Kafa, kafama vur abi.
Yok yok.
Ya
<laughs> İzzet'e bak ya.
Hazreti abi de fırsat kolluyor.
Abi yapmayın şunu gözünü seveyim ya.
Oğlum bölüm devam ederdi ya.
Ya bu ne ya?
Kafamdan vuracaktı abi.
Abi tamam bir dakika, bir saniye sakin olun. Çekeceğiz, çekeceğiz. İnşallah, inşallah. Bir tane izin verin. Bir saniye izin.
E ben kendi kendime niye kalktım onu anlamadım.
Tamam herkes yerine.
Tam kalbine nişan aldım.
Berk sen biraz ö- e, öne git. Biraz çok
Dur abi bir dakika dur. E, diğer videoları
Abi bacağımdan bile vurabilirsin. Kap gövdeye gelsin yeter.
Heh. Şunları bir silelim. Şunları bir silelim.
Ezik.
Şimdi, şimdi. Hazır mıyız?
Yazılar var dur. Yunus yazılar
Blackwood,
Sütün işte gel bebe.
gitsin.
diğer Blackwood'lar hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam. Hadi şimdi bakıyorum.
Ben niye kendi kendime kalktım onu anlamadım.
Arkadaş.
Tamam çekiyorum, çekiyorum şu an. İnşallah kalkmayacak bu sefer.
Burada işler böyle yürür.
Efe abi vur.
Tamam.
Efe abi vur bir şeyi bir daha. Dolun dalın dalın. Cryvar gelsin.
<laughs> Heavy Gunner'a bak.
Heavy Gunner öldü, ben düşmedim.
Heavy Gunner niye öldü ya?
Olmadı. Olmadı olmadı olmadı.
Ben tekrar spawn oldum.
Durun durun durun.
<laughs> Ama güzel gözüküyordu.
Abi çok da yaptın ya.
Heavy Gunner ölür mü ya?
Abi Cryvar'ı Cryvar'ı buradan aşağıya fırlattı.
Yalnız bir şey diyeceğim. Heavy Gunner var ya, mükemmel gözüküyordu ha.
Abi mükemmel gözüküyordu ama gel gör ki gel gör ki ee, İzzet abi İzzet abi tellerin arasından bak şöyle bir hareket yaptı.
Heavy Gunner bayağı sağlamdı. Driver aşağı mı attı?
Buradan geldi, sekti şu, tamam mı, bak şu yandan aşağı düştü abi.
El bombası atıyorum.
Bak bak kayarak gidiyor bak aşağı, görüyor musun?
Ana. Oha.
Ya bırak şu silahı ya.
Ben neyse tamam fazla sallanmayın.
Bak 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 kayarak gidiyor bak aşağı bak.
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Oğlum orman yanıyor gibi oldu.
Bakıyorsunuz şu anda bu aşağıya.
Ya yok edelim ya.
Ne var aşağıda?
Abi smoke smoke jet yuvarlanarak işte bak düşün İzzet abi o şuradan geçirmeyi başardı bak Metin abi şuradan.
Bir sattı. <laughs>
Bak.
Driver geçirdi ya telin altında.
Şuradan.
Sen gelmeyebilirdin ama.
<laughs> Gel lan. Ya da
Hadi hadi çekin.
Abi hadi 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 bir daha hadi.
Yalnız bir şey diyeceğim. Efe abi beni vurduğunda iyi tepki veremediniz ha. Hemen dönüp taramanız lazım.
Abi dönüp tarayacağız.
Abi ne olduğunu anlıyoruz ilk önce. E vurduktan sonra dönüp bakıyoruz oraya.
Hayır hayır. Ben yere düşüyorum böyle. Kerim başımda bayağı bekliyor. O biraz uzun oldu.
Tamam Kerim canın var mı? Yere düşüyor musun Krayvar'a?
Abi çok ama bak e, Ahmet'in başında çok
Benim herhalde.
Kerim.
beklediniz.
Vurun abi, garanti alalım, sıçmayalım ya.
Niye
Vur
Abi Kerim'e vurun.
Ahmet'in başında çok beklediniz?
Kerim'e vurun. Kerim'e vurun. Kerim'e vurun.
Vur.
Ekrandan çıkartıyorum Ahmet. <laughs> Abi Efe abi vuracak. Döneceğiz Efe abiye vuracağız.
Hadi seri ya.
Orada biraz seri olmanız lazım. Çok beklemeyin.
Tamam hadi hadi Black, Blackwood'lar.
Aynen.
Metin şey ee, Kerim sen ne yap biliyor musun? Sağ tuşu sağ tuşla gitme. Direkt buraya doğru yürü böyle bunların önüne doğru geç. Şurada falan düşmeye çalış abi. Burada düşmeye çalış bak.
Bir de bak Kerim başıma
Şu gölgenin burada.
Tamam.
geliyorsun yani, bak şöyle yap. Başıma gel şöyle hemen dur, sonra tekrar kalkıp çatış. Çok durma başımda.
Aynen.
Aynen aynen.
Hazır mıyız? Hazır mıyız diğer Blackwood'lar? Ses verin.
Yes.
Tamam. İzzet abi sen sadece Kryvar atıyorsun. Direkt içimize at. Mümkünse saçma sapan yerlere atma.
Hadi beş dakika olmuş hadi.
Tamam hadi. Çekmeye başladım şu an. Efe abi vur şeyi. Ahmet'e. Al ne what the fuck.
Fail.
Vallahi gölgeden ateş etti.
Yok, vurmuştun ya bir kere daha.
Tamam.
Al götür al götür al götür aynı.
Vurmadım canım.
Bir daha aşağı yuvarlayın. <laughs> Hadi gel.
Tamam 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 götürme o kadar. Tamam getir gel.
Getir diyor. <laughs> Geri
Tamam
Silahı nasıl götürdünüz
getiriyor.
tamam aynı şey aynı şeyi bir daha yapıyoruz.
oraya?
Aynı şeyi bir daha yapıyoruz. Bir dakika tamam. Sakin ol. Tamam çekeceğiz. üç, iki, bir yallah. Efe abi vur şeyi Ahmet'e.
üç iki bir motor.
Vur Ahmet'i bir daha abi.
Krayvar gel.
Krayvan gelsin Krayvan.
Krayvar gelsin.
Heavy Gunner gel gel gel.
Flash.
Flashbang bang flashbang.
Flash. Flash. Vurma flash. Çok güzel.
Tamam dur dur ateşe git. Mükemmel oldu.
Arkadaşlar.
Şu an oldu.
Abi heavy'ye bak.
<laughs> Şu an oldu.
Daniskası oldu. Var ya canınızın yağını yiyeyim sizin.
Tamam.
Tamam bekleyin.
Hayır çok güzel şu anda.
Şu andan itibaren şu andan itibaren çok güzel bak.
Ya şu Heavy Gunner'a bak ya, mükemmel.
Kerim elleme. Tamam mı? Efe bir tane Kerim'in kafasına ateş edin abi, bir tane kafalı kırılsın. Tamam. Şimdi buradan sonraki şey setup. Abi olayı anlatıyorum. Bu, bu bozulmayacak. Ee, abi arkadan Blackwood'daki o şeyler. Efe abi sen çık artık.
İşkence yapacaklar size.
Senin şeyin yok.
<laughs>
Metin abi de çık. Sen de çık şey Kerim. Olayı anlatıyorum abi.
Ya kafalım kırıldım, ben hissetmedim ya.
Ben
Ben vurdum vurdum.
bak burada tamam mı? Ben şeyi vuruyorum.
Hadi las.
Ee, bir tane assault'u vuracağım. Bir, yani elindeki şey İzzet abi hangisi? Hangisi neden İzzet abi? Göster bakayım.
Zıplıyor.
Abi hepsi zıplıyor şu an.
<laughs>
Elinde A K kırk yedi olan üstünde kalorifer var.
Dur bak üstüne kaydım.
Tamam. Şimdi heh, tamam bu sensin değil mi İzzet abi? Şimdi sen abi geri git, geri git, geri git. Senin hedefin benim, tamam mı? Bak şimdi e, Furkan sen tamam olduğun yerden Kerim'i görüyorsun.
Hı.
Kerim Kerim hani e, sana doğru dönük.
Evet.
Canın full değil mi?
Evet.
Canın full, canın full de.
Benim full.
Tamam ha. Kerim sana iki tane mermi atacak. Tamam mı? Sen at, taramayacaksın Kerim'i.
Hı hı.
Böyle yüzüne bakarak böyle gel.
Tamam.
Tamam mı? Hani suratına böyle.
Tamam.
Sonra dibine kadar gel. Kerim sana bir tane V vursun. Büyük ihtimal öl ölmeyeceksin yani.
Tamam.
Hani aynen hani böyle vurmaya çalış ama boşluğa vur Kerim. Sonra bana doğru dön Kerim.
Tamam.
Hani tamam bak böyle dönerek bana doğru gel. Sonra tamam mı? Tam Kerim bana aynen bu hani dönme animasyonu bittiğinde pitonu çıkartıp Kerim'in kafasına vuruyorsun.
Hı hı. Tamam.
Ben tam döndüğüm zaman.
Tamam.
Anladın mı?
Şu kıç dönmesi yaşandığında.
Kış dönmesi yaşandığında.
Tipe bak ya. Tipe bak.
Tamam mı? Tamam, değil. Şimdi elinde S T R olan kim?
Çayla.
Hacı tamam. Sen Yunus.
Yazık sana.
Sen de en solunda dur şeyin. Yani en sağında dur. Aynen aynen. Orada dur. Yani hani en sağından geleceksin.
Arkadaşların gibisin. Ölü.
Ee, bu öndeki diğer asol kim?
Ahmet sen ne yapıyorsun? Gönderiyor musun?
Ahmet. Ahmet çekilin çekilin.
Ben.
Ahmet. Abi bak olayınızı anlatıyorum. İlk başta bir tane beyaz flash gelmesi lazım.
Burada işler böyle yürür.
Ama bir dakika dur.
İyi denemeydi.
Flash'e ihtiyacımız var mı? Onu ben video efektiyle al alır mıyım diye düşünüyorum.
Bir dahaki sefere.
Yok, bir tane flash daha olacak.
Ya bu iş düşme gibi değil ya.
Yazık sana.
Y- Yatıyormuş gibi
Kerim'in
Abi tamam
duruyor.
Çayla.
tamam tamam sıkıntı yok.
Kerim'in kafasına sıkarken flash olması lazım.
Ezik.
Anladın mı?
Abi ben tamam ya evet bir tane flash. Kim atacak flash? Flash var mı? Tamam fark etmez.
Bende var.
Bende var.
Bizden birinde de bizden birinde de olabilir. Ahmet var mı?
Bak
Çayla.
Bende var.
hafiften flash tam sönerken Kerim'in kafasına sıkacaklar.
Tamam tamam Ahmet olur. Ahmet geçin abi bir yerlerinize geç.
Sütünü iç de gel bebe.
Şimdi Kerim'in üst, üzerine doğru gideceğim.
Muhallebi çocuğu.
Kerim sana dönerken ben onun kafasına sıkacağım.
Kerim sana doğru dönerken bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Bir dahaki sefere.
Ee, eline pitonu alıyorsun.
Herif sana dipçik vuracak.
Piton, bir, vurmaya çalışacak Kerim sana dipçik.
Ezik.
Vuramayacak.
Hı hı.
Tamam mı? Hani birazcık geride dur.
Evet.
Ee, sonra tamam mı? Pitonu çek. Tam Kerim bana dönme hani o dönme hani böyle kıçını
Hı hı.
Muhallebi çocuğu.
kaydırma olayı bittiği anda çekip Kerim'e vuruyorsun.
Evet.
O kadar.
Bir dahaki sefere.
Bittiğinde vuruyorum direkt.
O sırada evet o sırada sonra
Aynen.
Tamam.
Kerim'i vurduktan sonra tamam mı? Hani ee, şey diyorsun.
Tamam.
Sütünü iç de gel bebe.
Makine tüfeğini çıkartıp değiştirmeye başlıyorsun olduğun yerde. Hiçbir şekilde hareket etmeden bana doğru bakarak, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Arkadaşların gibisin.
Sonra aynı şeyde İzzet abi e, Kerim öldükten sonra sen bana doğru pitonla yürü İzzet abi direkt.
Ölü. Bir dahaki sefere. Muhallebi çocuğu.
Tamam mı? Hani elinde keleş olsun böyle sağ tuşla yürü. Sağ tuşla geldikten sonra pitonu çek yolda aynı şey.
Arkadaşların gibisin. Ölü.
Benim de kafalığı kırın bu arada.
Büyü de gel.
Yok kafalığı kırmayın, kırmayın.
Kerim'in kafasına
Kırma, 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 kırma.